Merhaba sevgili Koç, hoş geldin. Kasım 2025'in ikinci yarısı için hazırlanan bu özel okumada hayatının rotasını tamamen değiştirebilecek, hiç beklenmedik bir mesaj ve çok büyük bir karar anı seni bekliyor. Hadi gel, bu enerjilerin sana neler fısıldadığına birlikte bakalım. İşte bütün meselenin özü bu soru aslında. Çünkü her şey senin vereceğin tek bir karara bağlı. Bu öyle sıradan bir dönemeç değil. Bu, hayatının yönünü baştan yazacak kadersel bir kavşak. Ve tüm enerjiler seni bu büyük adıma hazırlıyor. Şimdi ilk olarak sana doğru gelmekte olan sürpriz bir haber, bir iletişim var. Bu haber sanki yolunu aydınlatacak ilk kıvılcım gibi olacak. Üstelik bu yolda yalnız değilsin. Ruhsal rehberlerin de seninle. Bu süreçte sana iki çok güçlü melek mesajı eşlik ediyor. İlki baş melek Faniel'den gelen umut. Yani belki de bir süredir kaybettiğin o inancı yeniden bulacaksın. İhtiyacın olan güç zaten içinde, bunu hatırla diyor. İkincisi ise ruha teslimiyet. Bu da diyor ki her şeyi kontrol etmeye çalışma. Bırak, akışa güven, sonucu ilahi plana teslim et çünkü en doğrusu olacak. Pekala, şimdi durumun tam kalbine inelim. Şu anda gerçekten de çok kritik bir eşiktesin. İki farklı yol, iki ayrı durum arasında denge kurmaya çalışıyorsun ve bu denge hali açıkçası artık seni biraz yormaya başlamış. İşte tılsım ikilisi kartı tam olarak bu durumu anlatıyor. Bir tarafta alıştığın, güvende hissettiğin o eski düzen, mevcut sorumlulukların var. Diğer taraftaysa seni çağıran, heyecan verici yepyeni bir başlangıç, bilinmeyene atılacak bir adım var. Bir süredir bu ikisini idare etmeye çalışmış olabilirsin ama artık enerjiler fısıldıyor. Seçim zamanı geldi.
Peki bu kararı vermeni ne tetikleyecek? İşte bu kart. Gerginlikler. Belki bir tartışma, iş yerinde bir huzursuzluk, sana yapılan bir haksızlık ya da seni rahatsız eden bir çatışma durumu. Dışarıdan gelen bu gerilim, bardağı taşıran o son damla olacak ve sana artık tamam, değişim zamanı dedirtecek.
Ama dur, bu gerginlik sakın gözünü korkutmasın. Tam tersine, bu an senin en güçlü olduğun an. Kontrol tamamen senin elinde. Şimdi bu gücün nereden geldiğine bir bakalım mı?
İşte senin kartın, değnek ikilisi. Bu kart, Mars'ın Koç burcundaki enerjisinin ta kendisi. Yani senin saf, öz enerjin. Bu kart diyor ki, şu an geleceğini planlama, vizyonunu netleştirme ve o yeni dünyaya adım atma gücünün zirvesindesin. Unutma, bu kadersel bir kavşak ve direksiyonda sen varsın. Bu kartın getirdiği bakış açısı, hissettirdiği duygu tam olarak bu. Öyle bir güç ve vizyon noktasındasın ki, dünya ve bütün olasılıklar sanki avucunun içinde küçücük kalıyor. Önündeki yolları o kadar net görüyorsun ki, hangisini seçeceğini de içten içe biliyorsun.
Harika! Peki, o kararı verdin. Yeni yola adımını attın. Seni ne bekliyor? Açılımın bu kısmı o kadar pozitif ki inanılmaz. Zafer, büyük bir tamamlanma ve dileklerinin gerçekleşmesi ufukta görünüyor. Sonuçta iki tane muhteşem kart var. Dünya kartı, büyük bir döngünün zaferle tamamlandığını söyler. Tıpkı bir mezuniyet gibi, hak edilmiş bir başarı ve yepyeni, pırıl pırıl bir hayata geçişi müjdeler. Yanındaki kornakopya kartı ise destenin en bilinen dilek kartıdır. Yani kalbinden ne geçiyorsa, en çok neyi istiyorsan onun gerçekleşeceğini, bolluk ve bereketin seninle olacağını vaat ediyor.
Bak, burası çok önemli. Sadece bir döngü bitip yenisi başlamıyor. Başlayacak olan bu tek yeni döngü geride bıraktığından çok ama çok daha iyi olacak. Eskisiyle kıyaslanamaz bile.
Ve bütün bu zafer vaadi havada kalmayacak, merak etme. Tılsım Prensi bu yeni başlangıcın somut bir kanıtının yolda olduğunu gösteriyor. O beklediğin güzel haber geliyor. Belki yeni bir iş teklifi, belki imzalanacak bir anlaşma, belki taşınmak için atılan o ilk somut adım ya da başlamak istediğin bir eğitimle ilgili bir gelişme. Peki, bu kadersel değişim yolculuğunda sana destek olacak, enerjini dengeleyecek bir yol arkadaşın var mı? Elbette var. Şimdi sana bu dönemin en uygun kristalini tanıtacağım. Evet, bu süreçte sana eşlik etmesi için önerilen kristalimiz kırmızı Jasper. Gelin şimdi bu taşın enerjisinin açılımda konuştuğumuz tüm temalarla ne kadar mükemmel bir uyum içinde olduğuna bir bakalım.
Kırmızı Jasper'ın dört temel gücü tam da şu an ihtiyacın olan şeyler aslında. Hani o bahsettiğimiz gerginlik vardı ya, işte ondan seni korur. Değnek ikilisinin gerektirdiği o büyük kararı alman için sana cesaret ve dayanıklılık verir. Kararsızlık anlarında zihnini netleştirir ve en önemlisi dünya kartıyla adım atacağın o yeni hayatta sağlam topraklanmış adımlar atmanı sağlar.
Bu tablo her şeyi özetliyor aslında. Kırmızı Jasper, seni tetikleyen o gerginliğe karşı bir kalkan oluyor. Tılsım ikilisinin yarattığı kararsızlıkta denge bulmana yardım ediyor. Değnek ikilisiyle cesaretini fitilliyor ve dünya kartıyla yeni hayatına sağlam bir giriş yapmanı destekliyor. Kısacası bu dönem için mükemmel bir müttefik.
Ve işte son soruyla bitiriyoruz. Her şey sana bağlı sevgili koç. Önünde zaferle, başarıyla, mutlulukla dolu yepyeni bir döngü var. O kapıyı açacak olan anahtar ise senin cesaretin, senin kararlılığın ve kendine olan o sarsılmaz inancın. Seçim senin.